Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde denize 1 kilometre mesafede 2 adet villa tanıtımı yapacağız. Değerli dostlar, villalarımızın iskanları alındı. Kat mülkiyetine geçişi sağlandı. Hatta şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bina kimlik sertifikaları takıldı. Bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onaylı telefonunuza QR kodu indirip şu QR kodu okuttuktan sonra ne süreçlerden geçtiği, deprem yönetmeliğine uygunluğu, ısı ve ses yalıtımına uygunluğu vesaire her şey çıkıyor. Dostlar dış cephesini vesaire tanıtıp ondan sonra hemen içeri geçeceğiz. Biz tanıtıma geldik. Ufak bir yağmur geldi. Dışarıyı biraz kısa tutacağım o yüzden. Girişte şöyle güzel bir yol çalışması yapılmış. Şöyle iki basamaktan bahçe alanına geliyoruz dostlar. Bahçeye geldiğimiz gibi biz hemen sağda güzel bir veranda alanı karşılıyor. Ufak tefek inşaat malzemeleri kaldı. Hatta içeride de biraz boya malzemesi var. Onun için kusura bakmayın. İnşaat yeni bittiği için o yüzden ufak tefek eksikler var. Gayet geniş güzel bir veranda alanımız var dostlar. Zemini 60'a 120 bir seramik çalışması yapılmış. Şöyle devam edelim. Güzel bir bahçe alanımız var gerçekten. Bitişik nizam olmasına rağmen çok güzel bir bahçe alanımız var. İstenirse şu köşeye bir otopark alanı yaratılabilir ya da bir çardak alanı yaratılabilir. Hemen yol tarafına. İstenirse buraya da güzel bir havuz açılabilir dostlar. Güzel bir havuz alanımız mevcut. Firmayla konuşup istediğiniz takdirde bir havuz alanı da yaratabiliriz. Değerli dostlar, fiyatlarımıza gelince arka cephe villamızın fiyatı şu an 3 milyon 300 bin TL. Bu tanıtacağımız villamızın fiyatı ise 3 milyon 650 bin TL dostlar. Gerçekten emsallerine göre uygun villalar. Hani nasıl diye soracak olursanız, çünkü Didim'de şu an 3+1 dubleksler artık 3 milyon, 3,5 milyon, 2 milyon 800, 900, 2,5 milyondan aşağı artık dubleks de yok. Bu bahçeli, kendine ait bahçesi olan denize 1 kilometre mesafede güzel villalar, sıfır villalar değerli dostlar. Villanın güvenliği için kamera tesisatları kurulmuş değerli dostlar. Şöyle köşeye dört bir yana kamera tesisatları kurulmuş. Sadece içeride TV ünitesi ve bağlantıları kalmış. Şuradan devam edelim değerli dostlar. Şöyle mutfağın hemen ön tarafında iki villanın arasına bir demir çalışması yapılmış. Yani siz isterseniz bunu tamamen kapatmak için güzel bir suni çim yapabilirsiniz. Bunu duvar yapamazsınız. Onu ben size belirteyim. Duvar değil de suni çimle kapatabilirsiniz. Hatta şöyle güzel bir veranda alanı da şurayı açıp hemen mutfağın önüne masa sandalyesi için bir alan yaratabilirsiniz. Yemeğinizi, kahvaltınızı vesaire burada yapabileceğiniz bir alan yaratabilirsiniz. Dış cephede güzel bir çalışma yapılmış. Hatta şöyle biraz size gösterelim. Çamur olduğu için biz fazla girmeyeceğiz. Beyaz, ondan sonra kahverengi ve lacivert tonlarında 3 tane renk seçimi yapılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut değerli dostlar. Çok uzatmadan hemen içeri geçelim. Zeminde 60'a 120 bir seramik çalışması dedik sizlere. Şöyle hemen girişte bizi güzel bir çelik kapı karşılıyor. Ben seni alayım sana zahmet böyle. Kapıyı kapatayım ben.
Girdiğimiz gibi hemen içeri güzel bir hol bizi karşıladı dostlar. Buradan yukarı çıkıyor. Merdiven altında da güzel bir WC'miz var değerli dostlar. Şurada depo alanı yaratılmış. Çamaşır makinesinin alanı üst kattaki WC banyo konulmuş. Güzel bir Hilton lavabo, kale marka bir gömme rezervuarımız. Beyaz tonlarında 1.60'a 120 seramik çalışması yapılmış. Tavanda ise yine spotlar takmış değerli dostlar. Şöyle devam edelim salona doğru. Değerli dostlar, salonun zeminde de yine 60'a 120 seramik çalışması yapılmış. Şuradan hemen veranda alanına çıkan geniş büyük bir sürgülü PVC'miz mevcut antrasit tonlarında. Tavanda da antrasit renkler tercih edilmiş. Şurada da televizyon alanı yaratılmış değerli dostlar. Şöyle televizyon ünitesinin malzemesi buraya çekilmiş, kablosu vesaire, internet altyapıları vesaire buraya çekilmiş. Şurada siz isterseniz bir televizyon ünitesi yapabilirsiniz. Tavanda dediğim gibi spotlar tercih edilmiş değerli dostlar. Evin içerisinde dediğim gibi ısı pompası tesisatı vesaire her şey kurulmuş değerli dostlar. Hiçbir eksiğimiz yok. Dilediğiniz zaman gelip oturabileceğiniz uygun fiyatlı bahçeli bir villa dostlar. Geçelim şöyle ayrı mutfağımızı tanıtalım. 3+1 ayrı mutfak dedik sizlere. Yine burada güzel bir dolap çalışması yapılmış. Hatta şöyle size biraz göstermek istiyorum. Tavana kadar çıkmış dolaplar. Hem üstten dostlar bir dolap çalışması yapmış hem de şuradan güzel bir dolap çalışması yapılmış. Ahşap ve gri tonlarında, gümüş tonlarında da bir çimstone mermer yapılmış değerli dostlar. Buraya ankastre setinin alanı hazırlanmış. Şöyle fırın, ondan sonra set üstü ocak, bir de davlumbaz set alanı hazırlanmış. Burada da güzel bir evi yapılmış değerli dostlar. Bulaşık makinesinin alanı da burası. Burada da genişçe büyük bir buzdolabı alanı çalışması. Hatta üstünde de şöyle derin bir dolap çalışması yapılmış. Zeminde yine 60'a 121 seramik çalışması. Şuradan da şöyle bahçe alanına çıkıyor dostlar. Siz dilerseniz şuradaki veranda alanını genişletip masanızı, sandalyenizi vesaire atabilirsiniz. Hatta bir çardak alanı da oluşturabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış bir durum dostlar. Yukarı geçelim hemen. Antresit tonlarında bir korkuluk çalışması. Yine basamaklarımız vesaire antresit. Merdiven başında güzel bir aplik konmuş değerli dostlar. Üst kata çıktığımız zaman şöyle bizi normal bir holumuz karşılıyor hemen. Şöyle gelelim, güzel, güzel bir holumuz var. Sağlam bir korkuluk yapılmış. En büyük odamızdan başlayalım değerli dostlar. Burada geniş ve büyük bir odamız mevcut. Zeminde laminat parke çalışması yapılmış. Antresit tonlarında seramiklere benziyor. Şurada geniş ve büyük bir gömme dolap alanımız var değerli dostlar. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Burada güzel bir gömme dolap yapılabilir. Televizyon ünitesi buraya gelmiş. Yine yatak başı buraya gelmiş değerli dostlar. Buradan da şöyle uzaktan denizi biraz görebiliyoruz. Gerçi uzak dediğimizde 1 kilometre mesafede.
Şöyle göreceksiniz hemen 1 kilometre mesafede güzel bir deniz manzaramız mevcut. Ayrıca yeşillikler içerisinde, zeytinlikler içerisinde güzel bir 3+1 ayrı mutfak villa değerli dostlar. Buradan da balkon alanına çıkıyoruz şöyle. Şöyle güzel bir balkonumuz mevcut. Isı pompası tesisatı buraya kurmuş değerli dostlar. Siz dilerseniz şuraya bir makine kurup kışın kalacaksanız şayet evinizi bununla ısıtabilirsiniz. Şöyle göreceksiniz çocuklarınız için vesaire gayet yüksek bir korukluk tercih edilmiş. Demir malzemeden imal edilmiş değerli dostlar. Devam edelim şöyle ikinci odamıza geçelim. 3+1 ayrı mutfak dedi sizlere 3 milyon 650 bin TL'ye gerçekten emsallerinden uygun güzel bir villa. Odalarımız da çok küçük değil değerli dostlar. Çok çok böyle devasa büyük de değil tabii ki. Yine yatak başının iki kişilik bir yatağın sığabileceği bir alan. Şuraya da dolap çalışması gelir zaten. Buradan da şöyle göreceksiniz. Burada yatak başı buraya geliyor. Gerçekten böyle sabahleyin direkt yatağınızdan kalktığınız gibi şu güzel manzarayı göreceksiniz. Bunu şehirden bıkmış insanlar için söylüyorum. Gerçekten çok iyi bir fırsat diyebilirim sizler için. Yani elinizi hızlı tutun. Aşağıya iki ailemiz varsa iki tane villa şu an mevcut. 3 milyon 300 binden 3 milyon 650 bin TL. 2 adet villamız mevcut. Şöyle gelelim. Ortak WC banyomuza, bir de burada ebeveyn banyomuz var. Burada çamaşır makinesi için bir alan yaratılmış. Güzel bir dolap çalışması yapılmış. Şurada da isterseniz kurutma makinesi ya da isterseniz termosifon malzemesi zaten döşenmiş. Direkt termosifonunuzu oraya monte edebilirsiniz. Burada da Hilton lavabosu vesaire takılmış. Güzel bir aynalık, güzel bir lavabo çalışması yapılmış. Şöyle üçgen bir duşakabinimiz mevcut. Fiskeleri vesaire takılmış dostlar. Temizliği yapılmamış. Çünkü yeni bitti daha. Biz hemen sizlere çekimlerini yapıp sunmak istedik. Burada da Kale marka bir gömme rezervuarımız var. Dostlar şöyle fark edeceksiniz. İki çeşit seramik kullanmış. Hani 60'a 120 ikisi de gerçi. Birisi beyaz, diğeri antresit siyah. Gayet güzel olmuş bence. Çok abartılı değil. <clears throat> Şimdi dostlar fiyatına göre çok lüks değil tabii ki. Hani şu an dubleks fiyatına diyebilirim sizlere. Burası da ebeveyn banyolu odamız değerli dostlar. Yine televizyon ünitesi burada. Yatak başı şuraya gelmiş. Yani bu kolon biraz bozmuş bence yatak başını. Ama iki kişilik bir yatağın sığabileceği güzel bir odamız var burada da. Yine zeminde laminat parke çalışması yapmış. Tavanda şöyle göreceksiniz. İki gözlü bir avizemiz var etrafında. Sade bir şekilde stropia yapmış değerli dostlar. Burada da ebeveyn banyomuz var. Şöyle sizlere tanıtmak istiyorum. Duşakabinimiz şöyle bir çalışma yapılmış. Fiskemiz vesaire takılmış dostlar. Tavan yüksekliği gayet güzel. Burada kale marka bir gömme rezervuar. Burada da beyaz bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Yine 60'a 120 bir seramikle beraber.
Evet değerli dostlar, dediğim gibi sabahleyin uyandığınız gibi şöyle dolu dolu bir oksijen yaşamak istiyorsanız, yani astım hastaları vesaire bronşit hastaları gerçekten muhteşem, gerçekten süper ötesi bir oksijen yaşamak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde denizi sevenler için denize 1 kilometre mesafede, doğayı sevenler için doğanın içerisinde, şehir merkezine yakın bir konumda iki adet villanın tanıtımını yaptık. Evet değerli dostlar, villalarımız hakkında detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Her videomda altını çizmiyorum ama bu videoda altını çiziyorum. Hani emsallerinden gerçekten uygun. Yani fırsat villaları bunlar. Tabii insanlarımız bizi arıyor, işte ben 10 milyonluk villa istiyorum, hani büyük bir malikane istiyorum diyenler de var. Ama bu küçük villa isteyenler için, hani emsallerinden uygun villa isteyenler için bir fırsat. Hatta iki ailemiz için fırsat diyebilirim. Evet değerli dostlar, bugün de sizlere iki adet villanın tanıtımını yaptık. Hisar Mahallesi'nde, Satur bölgesine yakın, Satur Denizi'ne 1 kilometre mesafede, merkezi konumda. Siz de bu villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Dostlar, bu ve bunun gibi içerikler için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.